Nefis Türk Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız. İçli köfte için gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Öncelikle bir kaba koyduğumuz bulgur ve irmik karışımını göstermek istiyorum. Marketten aldığınız bulgurunuzun çok ince taneli olmasına özen gösterin. Burada yaklaşık olarak 5 su bardağı bulgur, köftelik bulgur, 3 su bardağı kadar da irmik bulunmakta. İç malzemeleri için soyup hazırladığımız 5 tane orta boy soğan, 1 bağ maydanoz, 1 kilo kadar kıyma ve iç harcı için gerekli olan baharatlarımız. Öncelikle bulgur ve irmik karışımını sıcak suyla ıslatıp beklemeye alacağız. Sıcak suyumuzun bulgurun üzerine geçmesine dikkat edeceğiz. Evet. Islandığını düşündükten sonra ağzını kapatacağız ve beklemeye alacağız. Islatılmış bulguru şu şekilde göstermek istiyorum. Çok fazla su koymanızı da tavsiye etmem. Bu şekilde olduktan sonra bulgurumuzun üzerini kapatacağız ve ne kadar uzun süre beklerse yoğurması ve tutması o kadar kolay olur, tavsiyemdir. Bir miktar sıvı yağ eklediğimiz tenceremizin üzerine şimdi doğradığımız soğanlarımızı ilave edeceğiz. Soğanlar size çok gibi gözükebilir ama emin olun bunlar piştikten sonra çok az olacak ve kıymanın içerisinde neredeyse hiç görünmeyecek, fark edilmeyecek. O yüzden öncelikle soğanlarımı pişirmeye alıyorum. Üzerine bir miktar tuz ilave edeceğim. Tabii ki bu eklenilen tuz miktarı sizin damak tadınıza göre değişkenlik gösterebilir. Hafif pişen soğanlarımızın üzerine kıymamızı ilave edip birlikte yavaş yavaş kısık ateşte pişireceğiz. Ama bu süreçte sürekli karıştıracağız ve soğanların iyice ezildiğinden emin olacağız. Hemen kıymamızı ilave ediyorum. Üzerine baharatlarımızı ve tuzumuzu da ilave edeceğiz. Ve birlikte kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Ben baharat olarak karabiber, pul biber ve kimyon tercih ediyorum. Bu sizin damak tadınıza göre tabii ki değişebilir. Pişmeye bırakacağım. Kıyma ve soğan karışımını kontrol ediyorum ve gayet güzel piştiğini görüyorum. Ben biraz daha tuz ilave edeceğim. Tuzu bana biraz kıt geldi çünkü. Hemen tuzumuzu ilave ediyorum. Ve doğradığım bir bağ maydanozumuzu ekliyorum.
Karıştırıyorum. Altını kapatıp soğumaya alacağım. Ne kadar çok soğursa açılan içli köftelerinizin patlamasını engellemiş olacaksınız. Eğer sıcak bir iç koyarsanız mutlaka patlamaya sebep oluyor. Bu da bizim istediğimiz bir durum değil. Ilık suyla uzun bir müddet beklettiğimiz bulgur ve irmik karışımını yoğurma kabına alacağız ve yoğuracağız. Evet. Kabımızda bulgur kalmasını istemiyorum. Üzerine salçamızı ilave ediyorum ve bir miktar tuz, yoğurmaya başlayacağım. Yine tuz sizin isteğinize bağlı olarak değişir. Daha sonra kontrol edip ilave de edebilirsiniz. Bu arada yoğururken su ilave edilebilir. Bu nedenle bir kap içerisinde mutlaka yanıma suyumu da alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Çok yumuşak bir hamur elde edene kadar bu şekilde yoğurma işlemini gerçekleştireceğim. Mesela şu an biraz su ilave etmem gerekiyor. Biraz kuru geldi hamur bana. Bu şekilde yoğuracağım ve yumuşak bir hamur elde edene kadar bu işlemi devam ettireceğim. Evet, görüldüğü gibi bayağı yumuşamış aslında. Elinizde şu şekilde yaparak salça karışımının etrafa tam olarak dağılmasını sağlayabilirsiniz. Yoğrulmuş halini bir sonraki videomda göreceksiniz. İyice yoğurduğumuz hamurumuzda herhangi bir açarken çatlama olmasını istemiyorsak 2 kaşık kadar da un ilave edeceğiz. Dolu dolu 2 kaşık un ilave ediyorum ve bunu da tekrardan hafif sulandırarak yoğuracağım. Böylelikle hamurumuz çatlamayacak, herhangi bir sıkıntı da yaşamayacağız. Evet, hamurumuzu unla da yoğurduktan sonra hemen bir parça alıyorum hamurumdan. Büyüklüğü yaklaşık olarak şu kadar. Ve açmaya başlıyorum.
Bakın. Ellerimi ıslatıyorum bu evrede. Yapışmasını istemiyorum. Yapıştığı anda hamurum çatlayabiliyor. Evet, çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. İncecik bir hamur. İçerisine hazırladığım, soğuttuğum içten ilave ediyorum. Ve ağzını şu şekilde kapatıyorum. Bakın. Parmak uçlarıyla şekillendirme işlemini yapıyorum. Bu süreçte arkadaşlar fazla olan hamuru alıyorum. Yine şu taraftan da şöyle alalım fazla olan hamurumuzu. Yumuşacık, çok güzel. Tekrar elimi ıslatıyorum. İkinci bezemi alıyorum. Biraz küçük, biraz daha ilave ediyorum. Yuvarlıyorum. Elimi ıslatıyorum. Avuç içi ıslanıyor ve işaret parmağıyla bastıra bastıra ve çevire çevire açıyorum. Evet. Çok güzel oldu. Yine gösteriyorum. İç malzememizden tekrar ilave ediyorum. Ve şu şekilde kapatıyorum. Yine hamurumun kontrol ediyorum. Fazla olan kısımları alıyorum. Şöyle göstereyim. Yani inanılmaz güzel oldu. Tekrar aynı işlem devam ediyor. Tekrar bir parça hamur. Hamurun büyüklüğünü kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ben orta büyüklükte yapıyorum. Avuç içi ıslanıyor. İşaret parmağı ıslanıyor. Ve avuç içinde bastıra bastıra açılıyor. Biraz genişledikten sonra iki parmakla açmak daha kolay olacak. Evet. Bakın yine gösteriyorum. Ve bunu da kapattıktan sonra geri kalanlarını açıp size göstereceğim arkadaşlar. Yaklaşık olarak kaç tane çıkacağını videonun sonuna doğru da görmüş olacaksınız. İçli köftelerimin tamamını açtım. Gösterdiğim hamurdan ve içten 34 tane içli köftem çıktı. Yalnız hamur biraz fazla oldu. Hamuru arkadaşlar buzdolabı poşetine koyuyoruz ve gelecek sefer yapacağınız içli köfte için buzdolabından çıkartıp tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi kızartma işlemini yapacağız. İyice ısındığından emin olduğum yağımın üzerine köftelerimi ilave ediyorum ve kızartma işlemine başlıyorum.
Bir tane daha ilave ediyorum. Ve arkalarını iyice kızarana kadar kızartacağım. İçli köftelerimizi nar gibi kızarttık. Afiyet olsun.